Pekala, küçük kutunun içinde ne olduğunu öğrenelim. Vay, iPhone. Selfie zamanı.
Hey!
Lizzie, sende ne var? Vay, MacBook. Harika, her zaman hayalini kurmuştum. Acaba bu kutuda ne var? Nick, buraya nasıl geldin? Olala'nın meydan okumasına hoş geldiniz. Ne bulacağız? Kola mı? Kolaya bayılırım. Neden bu kadar az? Sizinki çok fazla. Rüya mı görüyorum? Harika. Nick, başla.
Come on!
Tamam.
Okay.
Çok ufak ama yine de iyi. Tek yudumda bitireceğim.
Cool!
Nefis. Ah. İğrenç. Tamam, iyiyim. Eni, sıra sende.
Okay.
Harika, sıra bende. Kolaya bayılıyorum.
Yummy.
Bir fikrim var. Peki ya Mentos eklersek? Aa, neler oluyor? Vay, beklediğimden daha eğlenceli oldu. Gerçekten harika. Teşekkürler, arkadaş olduğumuzu sanıyordum. Lizzie, sıra sende. Korkunç sinek beni rahatsız edecek. Ondan kurtulmalıyım. Hey, yeni bir planım var. Anladın mı? Başlayalım. Hadi biraz daha. Harika. Gerçekten eğlenceli olacak. İşte geliyor. Vay, başardım. Bakın, dev gibi. Lizzie, çabuk iç. <laughs> Ah, bir şey oluyor. Hay aksi. Gerçekten harika. Yardım edin. Aa! Şunlara bak. Beni uzaya fırlattılar. Vay, kocaman hamburger. İnanamıyorum. Tatmak istiyorum.
Oh, boogers.
Ah, harika. Hamburgere bayılırım. Ha? Neden küçük? Şanssız. Ye hadi. Ah, bir fikrim var. Mikroskop olmadan yapamam. Cımbız yardımıyla küçük şeyi merceğin altına koyacağım. Ekstra küçük hamburger. Zevkle yiyeceğim.
Lezzetli ama ufak.
Ufak mı? Tadına baktığın için şanslısın. Tamam, sıra bende. Sıradan yemek sıkıcı. Daha iyi bir fikrim var.
What?
Rahat olun, her şey kontrol altında. Güçlü kılıcım sayesinde hamburgeri bir sürü küçük parçaya dönüştüreceğim. Böyle daha iyi. Sırada tatmak var. Evet, tam istediğim gibi.
Çok acıktım. Keşke yiyebilsem.
Olmaz. Sonunda büyük hamburgeri deneme sırası bende. Nasıl ısıracağım? Çok büyük. Buldum. Sihirli iksirim var. Yardımcı olur.
What?
Aa, böyle miydi? Lizzie, ne oldu? Sanırım küçüldüm. Harika. Hey çocuklar. Bakın ne yapacağım. 1, 2, 3. Aa, haline bak. <laughs>
Abonelerine merhaba de.
Kötü fikir.
Hey yo! Bunlar Haribo sakızlı ayıcıklar.
Vay! Kocaman Haribo ayıcığı. Benimki küçücük. Önce sen ye.
Tamam. Yine de lezzetli olacak.
Vay! Harika! Etrafımdaki her şey çok renkli. Mükemmel. Hey Lizzie, kalk. Uyudun mu? Ha? Rüya mıydı? Ah hayır. Eni, sıra sende.
Yaşasın! Haribo'yu çok seviyorum. Daha iyi bir fikrim var. Birkaç tane sevmediğim takılarımı içine atarsam ne olur? Biraz sallayalım ve... Takılarım hazır. Onları takarak harika olacağım. Denemek istiyorum.
Awesome!
Muhteşem.
Gerçekten harika.
<laughs> Doğru diyorsun. Muhteşem. Nick, sıra sende.
Zevkle. Kocaman ayıcığım var. Çok lezzetli. İnanamıyorum. Gerçi daha lezzetli hale getirebilirim. Küçük mikrodalga fırını gerekli.
Ayıcığı içine koyacağım. Neden? Şimdi göreceksiniz. Hazır. Sakızlı ayıcık yenilebilir slime'a dönüştü. Harika değil mi?
Gözlerim kanadı. Felaket.
Sırada ne var? Vay, dondurma. Çok büyük ve gerçekten lezzetli.
Umarım öyledir.
Benimki çok az.
Okay.
Pekala, başka seçeneğim yok. Onu hüpleteceğim. Tamam. Nefis. Dilim maviye döndü. <laughs> Emi, denesene.
Lezzetli görünüyor. <laughs> Hapşa! Ah hayır, her yer mahvoldu.
Hey, dikkatli olur musun?
Ah, Lizzie yemezsen eriyecek.
Sorun değil.
Muhteşem.
Sanırım çok sevdi. Şimdiye kadar yediğim en iyi dondurma. Hey Nick, denemek ister misin?
Please. O zaman al.
Ha, nerede? Hey, haksızlık. Ama harika fikir. Lizzie, al şunu.
<laughs> Haline bak. <laughs> Yakaladım. Lizzie, paylaştığın için sağ ol. Nefis.
Vay, Nutella.
Küçücük kavanoz.
No!
Normal kavanoz süper.
Benimki
Çok büyük. Vay. Hey, Eni'nin kavanozuna bak. Çok şanssız.
Haklısınız. Yiyecek bir şey yok. Tamam. En azından lezzetli. Çocuk oyuncağı. Kavanozu ağzıma atarak yemek daha kolay. İşte Nutella bitti. Aa.
What?
Çok garip.
Okay.
Ah, her neyse, sıra bende. Ne yapsam? Bir fikrim var. Nutella'yı masaya dökeceğim. Böyle daha iyi. Neden bakıyorsunuz? Endişelenmeyin. Şimdi anlayacaksınız. Pekala, fırça lazım. Çekiç, peçete. Vay canına, hazır. Tamamen yenilebilir Nutella kavanozu. Nasıl oldu? Vay! Çekilin, bu benim. Hadi yiyelim.
Nom! Muhteşem. İnanılmaz lezzetli ve daha da önemlisi olağanüstü görünüyor. Ne ki ağzım sulanıyor. Elimde değil. Hadi Lizzie, sıra sende. Vay, Nutella dolu kovam var. Çok lezzetli. Bir kaşık daha, daha fazla. Harika. Aman tanrım. Nefis. Kaşığa gerek yok, ellerimle yiyeceğim. Lizzie, neredesin? Kayboldu. Lizzie, cennette gibiyim.
All right, all right, all right.
Sanırım onu kurtarmalıyız. Hadi çık. Hayatımın en güzel günüydü. Çikolataya bayılıyorum.
Yummy.
Bakın, kutuda bir kurbağa var. Çok şirin.
Çok iğrenç. Umarım anahtarım uymaz.
Şimdi göreceğiz. Aç bakalım.
Hayır, kilit açıldı. Kazanan benim değil mi? Belki de sadece kutuyu açmam yeterlidir.
Ha, o kadar çabuk değil. Afiyet olsun.
Yine de o kadar kötü değil. Belki kurbağa büyülü bir prense dönüşür. Onu öpeceğim ve sonsuza dek mutlu yaşayacağız. Hayal kurmaya devam et. Ben de prensle evlenmek istiyorum. Buraya gel sevgilim. Bu benim prensim. Onu ben kazandım. Geri ver. Neden hiçbir şey olmuyor?
Çok safsınız. Gerçek hayatta peri masalları işe yaramaz. Bak, sihirleriniz çıktı.
Olamaz. Cildim şimdi neye döndü? Popit gibi görünüyorsun ama ben de... Aa!
Şu halinize bak. Elimizde bir paket çiğ yumurta var. Hayır, sağ olun. Felaket. O zaman anahtarı ilk seçen ben olacağım. Bu Lola için, bu da Roxy için.
Anahtarım olmadı. Harika. Sırada kim var?
Ah hayır. Roxy hadi.
Yaşasın. Şanslıyım. Nick, bütün hepsi senin gibi görünüyor.
Neden bu kadar şanssızım? Ya anahtarım uymazsa? Son bir umut.
Afiyet olsun Nick.
Çok komik Lola. Umarım tadı hayal ettiğim kadar iğrenç değildir. Hayır, daha da kötü. Daha fazla yiyemeyeceğim. Ama nasıl daha iyi hale gelir biliyorum. Bu yumurtaları pişirirsem çok lezzetli olur. Roxy yardım et.
Ama yumurtaları mikrodalga fırına koymamalısın. Buna katılmayacağım.
Son yumurta da burada. Açalım mı? Lola, nerede o? Gitti mi? Her neyse, zaferimi göremeyecek.
Bir şeyler oluyor.
Böyle mi olması gerekiyordu? Aa! Nasıl oldu bu? Neden hepsi patladı?
Vay be, çok kirlenmişsiniz. Birileri daha fazla fizik dersine çalışsa iyi olur.
Sonunda lezzetli bir şey.
Ne kadar büyük bir karpuz. Denemek için sabırsızlanıyorum.
O kadar hızlı değil. Anahtarı ilk ben alacağım.
O zaman ilk sen başla.
Yaşasın! İlk denemede anahtarım uydu.
Bu haksızlık.
Bu oyun gittikçe daha iyi oluyor. Nasıl keseceğim? Çok sağlam. Çek ellerine, kendim yapacağım. O kadar sert vurdum ve hiçbir şey olmadı. Al bakalım seni şaşkın karpuz. Ah, çok acıdı.
Sen iyi misin? Bak karpuzun üstünde bir çatlak var. En iyi performans için hazır ol. Nick, uyanık olman gerekiyordu. İzle ve öğren.
Bunu nasıl yaptın? Gerçi umrumda değil. Önemli olan karpuzun kesilmiş olması. Şimdi bir top alayım. Böyle yemesi daha kolay. Çok lezzetli. Duramıyorum. Her ihtimale karşı biraz daha top alacağım. Göründüğü kadar kolay değil. Ama başardım.
Vay, çok lezzetli görünüyor.
Öyle değil mi? Karpuz çok lezzetli ve doyurucu. Ah, doydum.
Roxy'ye nasıl bir oyun oynayacağımı biliyorum. Bu toplar tıpkı kar topuna benziyor. Al bakalım. Aha, acıdı. Sen de al. Neden? Sadece şaka yaptım. Eğer öyleyse daha fazla al. Aa!
Biraz daha yiyeyim. Ne oldu? Bütün karpuz toplarımı attınız mı? Dikkat edin kendinize. Ah, sana yemeğimi almamayı öğreteceğim. Ne büyük bir lollipop benim olacak.
Şimdi göreceğiz.
Hey, sıraya girin kızlar. İlk önce benim. Ah hayır, anahtarım olmadı. Hayır, ah uçup gitti. Ah, elimi vurdum bir de üzerine.
Görünüşe göre şansın yok Nick. Tıpkı benim gibi. Çok üzücü. Gerçekten de. Görünüşe göre kazanan benim. Son anahtar kesinlikle olacak. Yaşasın. Çok ağır. Lezzetli olmalı.
Evet, keşke senin yerinde olsaydım.
Avcunu yala Nick. Çok lezzetli. Ama büyüklüğü yüzünden yemekte zorlanıyorum. Bir şeyler yapmalıyım. Aynen böyle. Parçalamalıyım. Bunun iyi bir fikir olduğunu sanmam. Hadi, hadi.
Parçalar sağa sola uçuşuyor Roxy.
İşte bitti, korkma. Artık büyük bir lollipop yerine bir sürü küçük lollipop parçam var. Şimdi çok daha iyi. Yine de bir fikrim daha var. Neden onlardan tatlı tozu yapmıyorum? Her şeyi blender'a koyup iyice karıştıracağım. Hazır. Şimdi kalan parçaları bu toza batırayım.
Çok zekice.
Aynen öyle. Ama sen rüyanda görürsün. Seninle paylaşmayacağım. Bunların hepsi benim. Muhteşem, inanılmaz lezzetli.
Paylaşmak istemiyorsan bu senin seçimin. Daha iyi bir seçeneğim var. Bak bakalım.
Nick, ne yaptın sen?
Hiçbir fikrim yok.
Her şey pembe tozla kaplı. Vay! Tırnaklarıma bak. Resmen parlıyorlar.
Tırnaklar mı? Her yerim parlıyor.
Yüzümdeki ne? Vay, çok güzel, inanılmaz.
Nasıl çıkaracağım? Vay canına, kocaman bir paket Cheetos.
Bu anahtarı almak istiyorum.
Sonuncusu bende. Belki de şanslı olan odur. Hayır değil. Neyse.
<laughs> Ezik. Şimdi benim sıram. Ah hayır. Benimki de olmadı. Şaşkın anahtar. Yaşasın. Yine şanslıyım. Anahtarım doğru anahtar. Ne oldu?
Cheetos'um biraz acılıymış. Afiyet olsun.
Çok komik. Tüm bu cipsleri ne yapacağım? Onları karıştırmayı deneyeceğim. O kadar acılar ki ellerim yanıyor. Bunu nasıl yiyeceğim? Roxy, kapatsan iyi olur. Yoksa her yerimiz cips olacak. Bir şey mi dediniz? Hay aksi, özür dilerim. Bunlar saçlarımı renklendirmiş gibi görünüyor. Vay! Şimdi çok acı hissetmemek için hızlı yemeği tercih ediyorum.
Görünüşe göre planım başarısız olacak.
Anlaşılan haklısın. Çok kötü yanıyorum. Aa! Aman tanrım, yardım edelim.
Al şunu. Nişan al ve ateş et.
İşe yarıyor gibi, daha sert ateş et. Bu kadar yeter, durun. Makyajımı bozacaksınız.
Ateşi durdur. Suyu yani. Roxy, nasılsın?
Çok daha iyi. Sağ olun çocuklar.
Bir şey değil.
Vay canına. Çok fazla Nutella. Bayıldım.
Ben de öyle.
Gerçekten içinde yıkanabilirim.
İlk kimin olacağını öğrenmek için taş kağıt makas oynayalım.
Ben kazandım ama maalesef anahtarım uymadı. Benim için hala umut var. Evet, başardım. Açıldı. Yuhu.
Hayır, yine şanssızım.
Çok mutluyum. Nutella'yı ellerimle yiyeceğim. Çünkü o benim. Ben de Nutella istiyorum.
Gizlice yapmaya çalışacağım. Oo!
Rüyanda görürsün. Doğru anahtar bende. Yani hepsi benim. Bu arada şırıngayla daha da iyi bir şeyler yapacağım. Çok ağırmış. Sorun değil. Şimdi hafifletirim.
Hey Roxy, Lola onunla meşgulken...
Kıpırdamadan oturamaz mısınız? Çek ellerini Nutella'mdan. Lola, lütfen biraz paylaş. O kadar çok mu istiyorsunuz? Tamam, ağzınızı açın.
Biliyor musun, fikrimi değiştirdim.
Çok geç, hazırlanın. Aa, kirlendik.
Lola kes şunu. Artık istemiyoruz.
Doydunuz mu? Peki ya biraz daha? Hayır Lola, bu kadar yeter. Olsun, en azından Nutella çok lezzetli.
Tekrar söyle. <laughs>
Videomuzu beğenmeyi ve yeni komik mücadeleleri kaçırmamak için Olala'ya abone olmayı unutmayın.